Zor oyunlar kimine göre sinir krizlerinin sebebi, kimine göre ise bitmeyen bir tutku. Hepimiz oyun dünyasında bir şekilde meydan okuma arıyoruz, değil mi? İşte bu videoda sizi zorlayacak, sabrınızı test edecek ama sonunda eşsiz bir tatmin sunacak oyunlardan bahsedeceğim. Şunu baştan söyleyeyim. Bu liste tamamen benim deneyimlerime dayanıyor. Eğer burada bahsetmediğim başka zor oyunlar varsa ya da o kadar da zor değil bunlar diyorsanız yorumlarda paylaşın, tartışalım. Hadi şimdi videoya Ghostrunner'la başlayalım. Ghostrunner sizi sürekli hareket halinde tutan hızlı tempolu bir aksiyon oyunu. Oyunda yüksek teknolojiyle donatılmış bir ninja olarak düşmanlarınızı avlıyorsunuz. Duvarlardan koşuyor, kancanızla farklı noktalara zıplıyor ve kılıcınızla rakiplerinizi tek hamlede indiriyorsunuz. Oyunun temposu baş döndürücü. Çünkü bir hata yaptığınızda hemen ölüyorsunuz ve yeniden denemeniz gerekiyor. Ama merak etmeyin, hızlı yükleme süreleri ve bolca checkpoint sayesinde bu ölüm döngüsü sizi sıkmıyor. İlk oyunu oynarken zorluk seviyesi beni gerçekten zorlamıştı. Platform bölümlerinde hızınızı kontrol etmek ve düşmanlara karşı anlık doğru kararlar vermek çok önemli. İkinci oyunsa bu formülü alıp yeni yetenekler ve mekaniklerle daha da genişletiyor. Eğer hızlı ve öfkeli bir ninja olmak istiyorsanız Ghostrunner tam size göre. Returnal her ölüşünüzde baştan başlamanızı gerektiren bir roguelike oyunu. Selene adlı bir karakter olarak sürekli değişen bir gezegende hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Hem keşif hem de hızlı tempolu savaşlara sahip bir oyun. Düşmanlarınızdan gelen bol bol mermi ve sürekli değişen haritalar oyunu tahmin edilemez ve zorlayıcı hale getiriyor. Bu oyunun beni etkileyen yönü her döngünün yeni bir mücadele sunması oldu. Bir kez daha deneyeyim diyerek saatlerce oynadığımı fark ettim. Döngü sistemine alıştıkça her ilerleme tatmin edici bir hale geliyor. Sizi zorlayan ama aynı zamanda motive eden bir oyun deneyimi arıyorsanız bence Returnal bu ihtiyacı fazlasıyla karşılıyor. Lords of the Fallen iki dünya arasında geçiş yaptığınız hem karanlık hem de büyüleyici bir atmosfere sahip. Oyunun dünyası gotik tasarımlarla dolu karanlık bir hikaye anlatıyor. İster normal dünyada ister ölüler dünyasında olun. Her adımınızda dikkat etmeniz gerekiyor. Düşmanları acımasız, boss dövüşleri ise strateji ve sabır isteyen türden. Bu oyun Souls-like türüne aşina olanlar için tanıdık ama aynı zamanda yenilikçi bir oynanış sunuyor. Paralel dünya mekaniği ve etkileyici atmosferiyle beni içine çekmeyi başardı. Zorluk seviyesi yer yer abartı hissettirse de bu oyun sizi içine çeken ve keşfetmek için motive eden bir yapıya sahip. Eğer karanlık bir dünyada geçen zorlu bir macera arıyorsanız Lords of the Fallen tam olarak bu beklentilerinizi karşılayacak.
Lies of P, Souls-like türündeki bence en başarılı yapımlardan birisi. Pinokyo'nun hikayesini karanlık bir şekilde ele alan oyun, zevkli bir dövüş sistemi ve karanlık bir atmosfer sunuyor. Parry mekaniği oyunun temel taşlarından biri ve bu sistem sizi düşmanların saldırılarını iyice çözmek zorunda bırakıyor. Ayrıca düşmanların saldırı şemaları oldukça karmaşık. Bu da sizi sürekli tetikte tutuyor. Oynarken hem zorlandım hem de bu zorluğun verdiği tatmin olma hissini sevdim. Her boss dövüşü sizi sabırlı olmaya ve doğru hamleleri yapmaya zorluyor. Görsel olarak etkileyici, mekanik olarak da sağlam bir deneyim sunuyor. Souls-like oyunlarına meraklıysanız Lies of P kesinlikle kaçırılmaması gereken bir yapım. Özellikle daha önce Souls oyunu oynamadıysanız Lies of P ile birlikte bu türe giriş yapabilirsiniz. Sifu, dövüş sanatları filmlerinden fırlamış gibi hissettiren, yoğun tempolu ve zorlu bir aksiyon oyunu. Oyunda her öldüğünüzde karakteriniz yaşlanıyor. Bu da hem gücünüzü artırıyor hem de dayanıklılığınızı düşürüyor. Yaşlanma mekaniği her hatayı daha anlamlı hale getiriyor ve sizi bir sonraki hamlenizde daha dikkatli olmaya itiyor. Oyunun zorluğuysa dövüş sisteminde saklı. Her karşılaşma hızlı düşünmeyi ve doğru zamanlamayı gerektiriyor. Düşmanlar genelde affetmiyor. Birkaç hatalı hamlede sizi yere seriyorlar. Özellikle boss dövüşleri sabır ve beceri sınırlarınızı test ediyor. Sifu sadece reflekslerinizi değil, aynı zamanda strateji geliştirme yeteneğinizi de sınayan bir oyun. Eğer dövüş oyunlarını ve Souls-like türünü seviyorsanız Sifu size unutulmaz bir deneyim sunacak. Bloodborne, From Software'in gotik korku atmosferini klasik Souls-like'da buluşturduğu unutulmaz bir yapım. Kalkan yerine saldırı odaklı bir sistem benimsenmiş, bu da bizi sürekli hareket halinde olmaya ve agresif oynamaya zorluyor. Oyunun risk al ödül kazan felsefesi hem saldırarak sağlığı geri kazanma mekaniğiyle hem de sizi savunmadan çok harekete teşvik eden tasarımıyla öne çıkıyor. İlk kez oynadığımda oyunun atmosferi beni resmen içine çekti. Oyunun kasvetli sokaklarında dolaşırken her an tetikte olmanız gerekiyor. Boss dövüşlerinin her birisi de kendi başına bir hikaye anlatıyor ve sizi hem reflekslerinizle hem de sabrınızla test ediyor. Ama gelin itiraf edelim, Bloodborne hala PC'ye gelmediği için birçok oyuncu bu başyapıtı oynayamadı. Yıllar geçti, hala bekliyoruz ama ne zaman gelir bilinmez. Bu bile oyunun ne kadar özlenen bir yapım olduğunun kanıtı. Bloodborne sadece zorlayıcı bir oyun değil, aynı zamanda kendinizi tamamen kaptıracağınız koca bir macera. Dark Souls serisi zorluğu ve çevresel hikaye anlatımıyla oyun dünyasında adeta bir fenomen haline geldi. Her düşman, her mekan size ayrı bir meydan okuma sunuyor. Oyun sizi yavaş ve dikkatli oynamaya teşvik ediyor. Yanlış bir adım bile ölümle sonuçlanabiliyor. Buna rağmen ilerledikçe elde ettiğiniz tatmin duygusu başka hiçbir şeye benzemiyor. Bu seriyi oynarken en çok hissettiğim şey sürekli bir keşif duygusuydu. Haritaların tasarımı sizi sürekli olarak keşfetmeye ve bir sonraki adımı düşünmeye zorluyor.
İlk başlarda zorluğu yüzünden sinir bozucu gelse de Dark Souls'u bitirdiğinizde hem oyunda hem de kendinizde büyük bir gelişim fark ediyorsunuz. En azından bende öyle olmuştu. Zorlayıcı ama bir o kadar da etkileyici bir seri. Nioh serisi, Japon tarihini ve mitolojisini etkileyici bir şekilde harmanlayan, hızlı tempolu ve stratejik bir aksiyon RPG. Oyunun temelinde samuray dövüşleri var ve düşmanların hareketlerini dikkatlice analiz edip doğru zamanda karşılık vermeniz gerekiyor. Stance sistemi yani duruş mekanikleri savaşlara derinlik katıyor. Her duruş farklı bir oynanış tarzı sunuyor. Hızlı ve seri saldırılar mı yoksa daha ağır ama yıkıcı darbeler mi? Seçim tamamen size kalmış. Bu seriyi özel kılan şeylerden biri de sizi her adımda düşünmeye ve plan yapmaya zorlaması. Her düşman, her karşılaşma bir sınav gibi. Doğru stratejiyi bulmanız şart. Özellikle boss dövüşleri sabrınızı ve reflekslerinizi ciddi şekilde test ediyor. Ama işin güzel yanı her zorluğun sonunda hissettiğiniz başarı duygusu. İlk başta bunaltıcı gibi görünse de öğrenme süreci o kadar doğal işliyor ki bir bakmışsınız oyunda ustalaşmışsınız. Eğer Japon mitolojisini seviyorsanız ya da kendinizi gerçekten zorlayacak bir oyun arıyorsanız Nioh serisi kesinlikle zorluğuyla birlikte denemeye değer. Elden Ring Souls formülünü açık dünya tasarımıyla bir üst seviyeye taşıyan unutulmaz bir başyapıt. Devasa ve detaylarla dolu bir harita, keşfedilmeyi bekleyen sırlar, tehlikeli düşmanlar ve etkileyici boss dövüşleriyle sizi içine çekiyor. İster sessizce ilerleyerek gizliliği tercih edin, ister doğrudan çatışmaya girin. Oyun her stili destekleyen bir özgürlük sunuyor. Elden Ring benim için keşif hissiyatını yeniden tanımlayan bir yapımdı. Her köşe, her mağara sizi yeni bir sır veya tehlikeyle karşılıyor ve bu sizi her zaman tetikte tutuyor. Serinin önceki oyunlarına benzer zorluklar barındırsa da açık dünya tasarımı sayesinde bir bölge sizi fazla zorlarsa başka bir yere yönelme şansınız var. Bu özgürlük oyunun zorluğunu dengelemekte harika bir iş çıkarıyor. Ama zorluk arayan oyunculardan biriyseniz de oyun size o zorluğu fazlasıyla veriyor. İster Souls serisine yeni başlayan biri olun, ister bu dünyada deneyimli bir oyuncu. Elden Ring kesinlikle herkese hitap eden eşsiz bir başyapıt. Ve gelelim benim için en zor oyuna. Sekiro, From Software'in kendine has oyun tarzını alıp tamamen yenilediği ve dövüş mekaniklerini baştan tanımladığı bir oyun. Oyunun temelinde düşmanların saldırılarını doğru zamanda savuşturmanızı gerektiren parry sistemi yer alıyor. Bu sistem başta oldukça zorlayıcı görünse de zamanla akıcı ve tatmin edici bir dövüş deneyimine dönüşüyor.
Ayrıca gizlilik mekaniği ve kanca sistemi de oyuna farklı bir derinlik katıyor. Hem çevre keşfi hem de savaşlarda strateji geliştirme fırsatı sunuyor. Sekiro'nun benim için yeri çok ayrı. Hatta bununla ilgili ayrı bir video da yapacağım. İlk oynadığımda o kadar zorlandım ki bir süre sonra bırakmak zorunda kaldım. Ama aylar sonra tekrar dönüp sabırla öğrenmeye başladığımda her adımda oyunun bir sanat eseri gibi tasarlandığını fark ettim. Özellikle boss dövüşleri reflekslerinizi ve sabrınızı test eden inanılmaz deneyimler sunuyor. Bir boss'u alt ettiğinizde hissettiğiniz tatmin duygusu kesinlikle kelimelerle anlatılamaz. Eğer sınırlarınızı zorlamak ve gerçek bir meydan okuma arıyorsanız Sekiro tam olarak aradığınız oyun. Bu listeye bonus olarak Remnant serisini eklemek istedim. Remnant oyunları Souls-like formülünü nişancı mekaniğiyle birleştiren yapımlar. Özellikle co-op modu arkadaşlarınızla birlikte oynadığınızda çok keyifli bir deneyim sunuyor. Her oyun farklı bir harita düzeniyle başladığı için tekrar oynanabilirlik seviyesi oldukça yüksek. Remnant serisini oynarken Souls-like ve nişancı bir arada nasıl olur diye düşündüm. Ancak oyunlar bu iki mekanik arasında harika bir denge kurmuş. Zorlayıcı ama eğlenceli bir deneyim arayanlar için kesinlikle denemeye değer. Ve evet, listemiz bitti. Başta da söylediğim gibi bu liste tamamen benim deneyimlerim ve görüşlerimden oluşuyor. Elbette herkesin zorluk algısı farklı. Bu yüzden sizin favori zor oyunlarınız bu listede olmayabilir. Ya da tam tersi, burada bahsettiğim oyunlar size fazla kolay gelmiş olabilir. Ama işin güzelliği de bu. Herkesin kendi meydan okuma hikayesi farklı. Peki sizin için en zorlayıcı oyun hangisi? Ya da bu listeden özellikle denemek istediğiniz bir oyun var mı? Yorumlarda paylaşın, birlikte tartışalım. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.